Feyza Hocam, kuru gözü yapan tek bir neden yok. Tamam, birazcık ekranlardan falan konuştuk ama başka nedenlerden dolayı da kuru göz olabiliyor.
Evet.
Bu bazı hastalıklar, bazı tedaviler sonucunda oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam Dünya Kuru Göz Konseyi 38 tane nedenden söz ediyor ki öyle bir tane, iki tane falan değil.
Çok geniş bir neden. Evet.
Yani en çok bilinen şeker hastalığı ile birlikte olması. Doğru mu? Onun dışında başka?
Doğru. Çünkü şeker hastalığı başlı başına bir inflamasyon sebebidir aslında. İnflamasyon dediğimiz şey vücudumuzda durduk yere olmaması gereken bir reaksiyon aslında.
Hele hele dengelenmiş bir göz, diyabet hastası değilseniz, şeker hastası değilseniz.
Evet, evet. Kesinlikle. Şeker hastası düzgün gitmiyorsa şeker değerleri maalesef inflamasyon dediğimiz vücuttaki genel anlamda olan değerleri de yüksek oluyor.
Başka hastalık
Bunlar en çok gördüğümüzden bir tanesi. Romatolojik hastalıklar maalesef özellikle kuru gözün başında gelen nedenler arasında.
mesela. Hı hı.
Çünkü romatolojik hastalık demek de aslında bir inflamasyon demek. Ve bu inflamasyon romatolojik hastalıklarda genellikle salgı yapan yerleri vurur ve gözümüzün salgı yapan bezleri de zaten direkt göz kuruluğunun ana maddesidir, bozulduğu noktada.
Bazı tedavilerde de kuru göz olabiliyor. Bir örnek verebilir miyiz?
Özellikle gençlerimizin en sık kullandığı örnek sivilce ilacı diyeceğim. Herkes bilsin diye. Sivilce ilacı kullanan gençlerimizde göz kuruluğu maalesef çok yaygın oluyor ve bunların hiçbir ilk başta şikayeti olmasa bile aslında kontrol, yani koruyucu amaçlı da suni gözyaşı kullanmaları gerekiyor.
O duman çıkaran şeyden hiç söz etmeyelim. Onun olumsuz yönleri.
Evet, onu hiç bahsetmiyoruz bile.
Yapay bile olsa, elektronik bile olsa sigaralar maalesef göz.
Kesinlikle. Yani duman, evet, direkt ağzımıza aldığımız duman tabii ki direkt gözümüzde de sirayet ediyor ve bu zaten günlük hayatta bizim hastalığımız olmasa bile bizim gözümüzü kurutabilecek olan bir şey.
Daha çok neden var ama zamanımız azaldı.
Bu kadar. <chuckles> Ne demek.
Bilgiler için teşekkür ederiz. Sağ olun.